Öncelikle selamünaleyküm. Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır video çekip atamadık. Bazı işlerimiz vardı. O yüzden Muhittin Bey sağ olsun boş bırakmadı. Artık yavaş yavaş biz de kanalımızda olmaya başladık. Başlayacağız. Bu akşam kek yapacağız. Bir soralım bakalım. Ne yapıyoruz?
Zebra kek yapacağım. Kakaolu. Malzemelerimiz üç yumurta, bir bardak sıvı yağ. Onu karıştıralım. Bir bardak şeker. Bir bardak süt. üç su bardağı un. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu.
Oldu.
Evet, bizi izleyenlere de buradan herkese selam olsun.
Şimdi bunu iki parçaya böleceğim. İki tatlı kaşık kakao. Bunu bir az bir süt katalım. Kakao olacak. Bu tamam.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda benimle, yani benim konuşma bazen şey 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 diyorum ya, bir tane takipçimiz benim konuştuğum bu şey şey değil, e, yorumlarında alaycı bir tavırda benden alay eder gibi geliyor bana. Böyle bir şey yazmazsa sevinirim. Bu bizim konuşma şeyimiz. Şey dediği hitap edebiliriz. Bey dediği hitap edebiliriz. Bunu aracı bir şekilde yazmazsa çok sevineceğim. Yazarsa da kendi bilir. <clears throat> O şeyleri yani ben söylüyorum. Onun dışında bu şey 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 oluyor. Kendini biliyor zaten. Şey etmeme gerek yok.
Evet arkadaşlar, böyle işte hayat. Önemli işlerimiz vardı. Bu yüzden videolarımızda sizin yanınızda olamadık. Bundan dolayı sizden özür diliyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. İnşallah bundan sonra videolarımız gelecek. Umarım bizi de evlerinize misafir edersiniz. Çoktan beri ayrı kaldık. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Muhittin Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. Bizim yokluğumuzu aratmadı.
O bizim açığımızı kapatıyor. Biz onunkini kapatırız. Ne edelim?
Sıra bana geldi galiba. Şey şey şey.
Muhittin mi diye sen mi? Sen diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi desenimizi yapıyoruz.
Kenar açık.
Muhittin demiyor. Ben şey şey diyorum ya, arada konuşan şey işte bazen lafı toparlamanın şey anlamına giriyorum ya. O konuda o da öyle şey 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 yazıyor yani alaycı tavırla. Milletin işi bitti, ben bana şey diyor yani bana şey yapmak istiyor, bilmiyorum. Benim kimseye karşı zavallı bir tarafım yok.
Bunu fırına atalım.
Evet arkadaşlar, fırınımıza giriyor.
Kaç dakika sürecek bu şey?
on beş dakika, on beş yirmi dakika pişer. Kek çabuk pişer.
Evet arkadaşlar, on beş dakika sonra kekimiz hazır inşallah.
Ben de bulaşık, şunları yıkayalım bulaşıkları. Şey,
Evet arkadaşlar, burası da Taşköprü'nün akşam görünüşü. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası da Taşköprü Sokağı. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi kesiyoruz mu?
ha, keseceğim.
Kes.
Sıcak.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi.
Ne güzel olmuş. Biraz şey oldu, az kabardı da o şeyden tepsi büyük geldi. Hamur az geldi tepsiye. Bak altı ne güzel kızarmış. Alt üst her yeri. Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle hayat.
Sizlerden biraz ayrı kaldık. Deminden dediğimiz gibi. Önemli bir işimiz vardı. O yüzden biraz videolardan uzak duralım dedik. Ee, inşallah bundan sonra her videomuzda beraber olacağız. O yüzden işte biraz şey demedik. Sizinle beraber olamadık yani. İşte böyle hayat devam ediyor. Ben de şunun tadına bakayım.
Bak.
İyi, güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İşte böyle arkadaşlar. Anlat, anlatsana ben, ben anlatayım işte.
Ben ne anlatayım? Sen ne anlatıyorsun işte.
Muhittin, işte bizim yokluğumuzda Muhittin Bey'e giderdi arkadaşlar. O yüzden de e, ona teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. E, fazla da bir şey yok, konuşacak bir şeyimiz yok.
Bundan sonra sık sık video çekeriz yani. Tarlalı, tabanolu, koyolu. Böyle şeyler, ekmekli, şu olu, bu olu. Sık sık görüşeceğiz artık.
Evet arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar. İnşallah başka bir videoda görüşmek umuduyla diyoruz. Sizlerle bu yola çıktık. İnşallah sizlerle beraber bu yolda yürüyeceğiz. Herkese buradan hayırlı akşamlar diliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz bizi misafir ettiğiniz için. Sizlere minnettarız. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Videolarımızı paylaşın. Abone olmayı unutmayın. Herkese sonsuz saygılarımı ve şükranlarımı, şükranlarımı iletiyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın.